Merhabalar. Çok sorduğunuz e, Lübnan geceleri. O yüzden sizinle tarifi paylaşmak istedim. Lübnan, e, ilk olarak bir litre süt, bir bardak, bir parmak eksik irmik, bir bardak şeker, üç kaşık yemek kaşığı nişasta, e, bir, kaş, e, bir tatlı kaşığı e, gül suyu, bir rol ya da iki yüz elli gram kaymak. Süslemek için Antep fıstığı ya da ceviz tozu kullanabiliriz. Şimdi ilk olarak ateşe almadan e, bir bardak irmik koyuyoruz. Yarım bardak şeker, yarım bardak şeker, bir de iki bardak süt. İki bardaktan fazla da koyabiliriz. Yani iki iki bir, bar, bir parmak da olabilir. Karıştırıyorum hafifçe. Sonra ateşe alıyoruz. Çırpıcı ile kar-, karıştırıyoruz. Şimdi ateşe aldık ve karıştırıyoruz. Karıştırıyoruz. Kıvamını katılaşmasını bekleyeceğiz. Ee, karıştırmaya devam ediyoruz. Bu kıvam olana kadar. Sonra borcama yerleştireceğiz. Ben göstereceğim size. Şimdi spatula yardımıyla borcamı alıyoruz. Şimdi bu şekilde serpeceğiz borcamı. Sonra buzdolabı alacağız. Bir saat bekleteceğiz ya da hatta yarım saat bekleteceğiz. Ondan o, o zamanlarda tabii ki üst tabaka hazırlayacağız. Kes. Şimdi ilk olarak e, muhallebi için üç bardak süt e, tencereye alıyoruz. Bir de çeyrek bardak şeker, çeyrek ya da yarım bardak isteğe bağlı. Ben çeyrek bardak şeker tercih ediyorum. Bir de üç e, yemek kaşığı nişasta ve karıştırmaya devam ediyoruz. Biraz katılaş, katılaşınca bir e, kaş, e, tatlı kaşığı gül suyu, bir de e, iki yüz elli gram kaymak ya da bir rol diyebilirim. Bunları hepsini karıştırıyorum. İyice karıştırıyoruz. Kaymağı hepsini eritiyoruz. Şu şekilde Şimdi spatula yardımıyla yaptığımız muhallebi, muhallebi kıvamında geldiği zaman, muhallebi değil de muhallebi kıvamında geldiği zaman alt tabaki üstünde serpiyoruz. Şu şekilde serpiyoruz. Sonra dolaba koyacağız. Bir saat, bir buçuk saat da daha fazla. Ondan sonra yemeğe hazır olacak. Üstünde ceviz ya da Antep fıstığı tozu serpeceğiz süslemek için. Ondan sonra e, üstünde e, şerbet döküp yiyebiliriz. Tatlı sevmeyenler şerbet dökmeyene, dökmeyebilir. E, bir saat dula, dolaba koyduktan sonra söylediğim gibi ceviz ya da Antep fıstığı süslemek için serpiyoruz bu şekilde. Sonra servise hazır olacak. Ben size göstereceğim. Spatula ile çıkartıyoruz. Servis tabağımıza alıyoruz. Ben büyük e, parçaları yaptım. Arkadaşlarım seviyorlar diye büyük yaptım. Sonra üstüne şerbetimiz döküyoruz. O isteğe bağlı. İsteğe bağlı şerbet dökebiliyoruz. Afiyetler olsun.